yüz üç emekli amiral Montrö ile ilgili hükümete karşı skandal bir bildiri yayımladı. Gece yarısı yayımlanan ve darbe iması içeren bildiride hükümeti ve politikaları hedef alınarak siyasete müdahaleye kalkışıldı. Türk Boğazları dünyanın en önemli su yollarından biri olup tarih boyunca çok uluslu antlaşmalara göre yönetilmiştir. Bu antlaşmaların sonuncusu ve Türkiye'nin haklarını en iyi şekilde koruyan Montrö, sadece Türk Boğazlarından geçişi düzenleyen bir sözleşme değil, Türkiye'ye İstanbul, Çanakkale, Marmara Denizi ve Boğazlardaki tam egemenlik haklarını geri kazandıran, Lozan Barış Antlaşması'nı tamamlayan büyük bir diplomasi zaferidir. yüz üç emekli amiral darbe iması içeren bildiride Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin tartışma konusu yapılmasından kaçınılması çağrısında bulundu. Montrö, Karadeniz'e kıyıdaş ülkelerin güvenliğinin temel belgesi olup Karadeniz'i barış denizi yapan sözleşmedir. Montrö, Türkiye'nin herhangi bir savaşta savaşan taraflardan birinin yanında istemeden savaşa girmesini önleyen bir sözleşmedir. Montrö, Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'nda tarafsızlığını korumasına imkan yaratmıştır. Bu ve benzeri nedenlerle Türkiye'nin bekasında önemli bir yer tutan Montrö Sözleşmesi'nin tartışma konusu yapılmasına, masaya gelmesine neden olabilecek her türlü söylem ve eylemden kaçınılması gerektiği kanaatindeyiz. Emekli amiraller bildiride sosyal medyada yer alan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğamiral olduğu öne sürülen ve tekkede cübbeli fotoğrafları ortaya çıkan kişiyle ilgili haberlere de tepki gösterdi. T S K ve Deniz Kuvvetlerimizi Atatürk'ün çizdiği çağdaş rotadan uzaklaşmış gösterme çabalarını kınıyor ve tüm varlığımızla karşı çıkıyoruz. Aksi halde Türkiye Cumhuriyeti, tarihte örnekleri olan bunalımlı ve bekası için en tehlikeli olayları yaşama risk ve tehdidiyle karşılaşabilecektir. Bildiriye imza atan yüz üç emekli amiral arasında C H P'li emekli Tuğamiral Türker Ertürk'ün de olması dikkat çekti. Darbe imalı bildiriye C H P ve İYİ Parti'den de destek geldi. C H P eski Trabzon Milletvekili Haluk Pekşen, sosyal medyadan Cumhuriyet'in yiğit ve yurtsever amirallerini yürekten kutluyoruz mesajını paylaştı. İYİ Parti Genel Başkan Danışmanı ve İzmir Milletvekili Aytun Çıray da bir tabip teğmen olarak altına imzamı atıyorum paylaşımında bulundu.